Fiyat değiştirme. Fiyat değiştirme de aynı şekilde menü, ürün işlemleri, ürün listesi. Ürün araması yapmak için şu pembe alanları kullanabilirim. Şuraya misal kırmızı. İçinde kırmızı geçen ne varsa getiriyor. Ya da belli bir grup. İşte tesisat grubu, boya grubu, bir de civata gibi. Belli bir grubu da çağırabilirim. Şuradan düzenle demem yeterli. Buradan gerekli değişiklikleri yapıyorum. Hatta alış fiyatını dahi değiştirebilirim. 275 oldu. Atıyorum 325 oldu. Post fiyatı 335. İndirimli fiyatı 305 gibi. Buradan istersem resim de ekleyebilirim. Ürün resmi ekle kısmından. Mevcut resimlerim burada. Program içinde resim klasörünü atmamız yeterli. Onun yeni resimleri telefondan çekebiliriz veya internetten indirebiliriz. Kaydet dediğimiz zaman resmi direkt gelir karşımıza. Toplu bir grup fiyatını değiştireceksek, mesela mutfak gereçlerinin şurada sol alt köşede ekran düzenlemeyi aç vardır. Ekran düzenlemeyi aç'a tıkladığımız zaman böyle bir uyarı getirir. Alış, satış ve stokları düzenleyin, sayı yerine harf girmeyin. Yani şu satış fiyatı yazacağım yerine rakam yerine A, B, C, D gibi bir harf girmeyin. Satış fiyatını değiştireceğim noktada dikkat etmem gereken, satış fiyatını değiştireceğim zaman mutlaka post fiyatlarını düzenleyeceğim. Hatta mümkünse indirimli fiyatlarda düzenleyeyim. Çünkü satış esnasında eğer ödemeyi kredi kartıyla yaptıysa müşteri, postu seçtiğim anda eski fiyata dönecektir. Bu da şirketin zararına olur. Mesela buradan fiyatlarımı sırayla değiştiriyorum. Zaten peş peşe geldikleri için bir zorluğu yok. Şöyle Enter'la ilerleyerek ya da ok tuşlarıyla herhangi bir kaydet veya başka bir tuşa basmıyorum. Sadece fiyat yazdıktan sonra Enter'lamam yetiyor. Ama işlem bittiği zaman mutlaka ve mutlaka hızlı düzenlemeyi kapat demem lazım.
Aynı ekrandan sol üst köşede fiş yazılan raf etiketi dediğim zaman normal raflara koyduğumuz etiket. Şurada mini afişim var. Zaten kurulum esnasında bunlar size gösterilecektir. Mini afişte reklam afişimdir. 8-10 boyutunda bir tane kağıt çıkartır. Büyük kağıt. Reklam veya kule yaptığım zaman fiyatları bunların üstlerine koyabilirim. Şu diğer dizaynla ilgili barkod yazdırdı. Barkod ürünlerin üstüne etiket basmak için. Tabi onun için özel bir etiket cihazı gerekiyor. Eğer o cihazım yoksa zaten bunlarla şeyim kalmıyor. İşlem bittiği zaman dediğim gibi mutlaka hızlı düzenlemeyi kapat diyoruz. Ürün işlemlerinde fiyat değiştirmek için toplu fiyat değiştirme alanımız da var. Bunu bir sonraki eğitimde göreceğiz.